Sekiro'nun yeni bölümünden herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm kaleyi biraz temizleyeceğiz, loot yapacağız. Ve oyunun finallerinden birine hazırlık yapacağız. Ee, Shura finalini düşünüyorum ilk başta. Hazırlık yapacağız dediğimde işte şey yapacağız. Ee, burada işgalciler, tamam. Burada şöyle bir olayımız var. Tek oynanışta aslında bir tane final görebiliyorsunuz. Biz e, save e, şey yaparak, backup'ını yaparak aslında bütün dört finali de göreceğiz. Yavaşın lan. Bunlar da bayağı hani şeymiş, sıkıntılıymış. Gel. Şura finaline doğru gideceğiz işte bu bölümde. Oo, tanıdık bir ses var lan burada. Aa, yine ogre var. Güzel, tamam. Buna yağla şey yapacağız yani. Dalacağız. Tamam. Böyle yaptık, böyle yaptık. Şimdi buralarda tehlikeli bir olaylar var. Çatılarda mümkün olduğu kadar seri gezeceğiz. Önce bir yerlere bakalım. Bir yerlerde loot falan kaçmasın. Çatılarda niye seri gezeceğiz? Şunu da söyleyeyim.
Çünkü çatılardakiler bu sefer şeyler değil, kargalar değil. Öyle oynak moynak yaratık değil. Bunlar bayağı şey, mor pelerinli dallamalar var burada. Aha. Ve o mor pelerinli dal-, dallamalara dalmayacağız. Yani mümkün olduğu kadar dalmayacağız. Dalmayacağız değil de yani. Yani çatılar tehlikeli. Kısacası. Bak orada bir tane loot var. Onun çatısında, tepesinde de loot var ama adamlar bizi görüyor. Baksana bu şeyler. Manyetit aldık. Sana. Dur lan. Yanık değil. Panzehir. Kullan. Başka buralarda bir loot falan bir şey kaçtı mı? Manyetit var. Yani bir tane şey var işte, o pelet tarzı şundan var. Toprak tanesi var da da gerek yok yani, fazla şey yapmayayım. Peki burada bak bu morlu şeyler var, bak adamlar var, gördün mü? Bir de tabii köpekler var burada. Sana. Aga sen köpeği nasıl eğitmişsin böyle, çatılarda nasıl gelir?
Göt. Mor şortlular varken işte şey yapacaksınız. Biraz dikkatli olacaksınız. Hatta ben burada şeyi tavsiye edebilirim size. Gachi'nin şekerini kullanmayı. En azından biraz daha sessiz, sakin. Baksana burada çünkü çatıda matıda bir dünya adam var. Yani becerebilirseniz hepsini stealth alın. Eğer hani kasmak falan istiyorsanız güzel X P var. Ama hiç yani uğraşmam diyorsanız yani uğraşmayın da. Hiç etliye sütlüye bulaşmadan hop buradan sunağımıza oturuyoruz. Boş ver, gerek yok zaten bir dünya boss var, bilmem ne var. Bu tarafta dinleniyoruz. Burada bilmem ne var. Aşağıda ogre bağırıyor. Aşağı inmeden önce aslında ya da ineyim. İneyim ineyim. Şimdi burada ne lazım bana? Alev lazım. Alevden sonra aynı taktik ya, yağ lazım. Şuradan ilkini vurduk. Ananın o da bize vurdu.
Çüş. Çüş. Kaç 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 kaç. Ananın öldürdü de ha. Osman belimi kırdı piç. Neyse. Böylece devin içinden geçtik. Ve ilaç seviye üç. İksir biraz daha güçlendi. Adamantiti aldık. Şuradan kapıyı açalım. Burada şeyler tekrar çıkar ortaya, bu kırmızılı elemanlar. Gerisi çıkmaz ama. Yani bu ogre çıkmaz yani. Böyle bir şey var. Şuradan ha, bunları dinlemişim gizliden, tamam. Şuradan aslında
うーん。この国もそろそろ潮よりにもよって、じいさまが倒れちまったら、しかし、ちゃんと銭は出るのかのう。逃げるにしても、財布が軽くてはな。うーん。
bu herif de mahalle yanarken saçını tarıyor anasını satayım. Acaba diyor para alır mıyız hala diyor. Şuradan ben bir sunağı açam. Şöyle buralarda zaten loot bir şey çıkmıyor. Bir dinlenmemiz gerekiyor. Bir dinlenmemiz var kanka. Şöyle şey yapalım. Bir iki tane daha yan boss yapacağız yani. Şu tesbih boncuğunu dört yapalım. Ondan sonrasına bakarız. Şimdi Vallahi kanka önünde adam kestim, görmedin ha. Şimdi burada bir kapışma var. Hiç etliye sütlüye bulaşmaya gerek yok. Burada loot yok zaten. Ama bakabiliriz şeye bak. O oradan yardırıyor, bu vuruyor. Hop hop. Generalle mor şortlu kapışıyor. Kıran kırana bir mücadele var. Evet, mor şortlu ve general. Mor şortlu biraz öne geçti. General vurdu. Yere sağlam vurdu. Ama mor şortlu vazgeçmiyor. Çatır çatır vuruyorlar birbirine. Poise damage'i generalin biraz daha düşük şeklinde bir kapışma yorumlayabiliriz. Gerçi bizim burada biraz daha farklı bir kapışmamız olacak mor şortluyla ve biraz da zor bir kapışma. Onu da söyleyeyim. Şimdi şurada kurtlar var. Şöyle yaptık. Şimdi burada sessiz sakin ilerleyelim. Mini boss'umuz var burada.
正成、お前ほどの者が撃たれるとは。芦名には鬼が潜むようじゃの。
Şeytan ortaya çıkmış falan filan. Burada ne yapacağız? Bunu atsak. Şeker mi kullansak? Bir ako şekeri kullanalım. Bir tane arkadan vuruyoruz.
ほう、貴様。どうやら鬼のお出ましか。所詮は、正成の仇、取らせてもらうぞ。
Şimdi buna biraz konsantre dalmak istedim. Çünkü bunda bir tane özel taktik var. Bundaki özel taktik şu. Buna nefes aldırmayacaksınız kanka. Buna direkt yar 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 vuracaksınız. Bu bir kere durdun mu kendisine şu şekerden basıyor. Şu Yaşariko'nun şekerini basıyor. Bize bar bar yapıştırıyor yani. Hiç ona gerek kalmadan böyle şey yapıyoruz. Şimdi seyahatimiz var. Üst kule antreye. Böyle burası var, burası var. Kuro'nun odası zaten değil, burası değil. Aynen üst kule antre dojo'ya gideceğiz şimdi. O yüzden bu mor şortluya böyle hiç şey yapmadan, etliye sütlüye karışmadan çatır çatır vurmanız gerekiyor yani. Hiç nefes aldırmayacaksınız, yoksa sıçtı bacağınıza. Sen şöyle bir siktir git. Şimdi burada da şunu keselim. Şimdi buradan yardır üst dojo'ya. Dinlen. Tamam. Şimdi aramantit falan filan. Şimdi aşağı inmeden önce mi? Önce bir aşağı inelim. Gel gel. Gelsene. Gel oğlum, korkma. Ya kanka. Kanka burada bir şey yok. Ha teyze mi? Teyze bir siktir git ya. Allah.
Bu teyze de yaygara koparıyor yani. Hani şeyinden değil. Şimdi burada mor şortlu var. Yine. Ama bu boss değil tabi. İnanamıyorum ya. Ben senin için burada şey baskıncıları kestim. Sen bana burada şey mi yapıyorsun? Canımı almaya mı uğraşıyorsun yani? Şimdi şurada bir şeyimiz var. Son bir konuşma. Kara parşömen aldık. Bak siyah bir ölümcül kılıç daha var. Tabii bunu biz kullanamıyoruz oyunda ama kılıcın ismi açık kapı ve yer altına uzanan kapıları açabilen bir kılıç. Bir katana. Şimdi burada son bir konuşmanızı yapın bunlarla. Çünkü bu sonra bunlarla şey yapamıyorsunuz. Ya bundan sonra işte şey emma işte şey varsa, tohumunuz varsa verin falan filan.
一 心様、私が目を
Yok işte falan filan. Tamam. Bununla konuşun.
お主、 <laughs> じじいはここにいろとエマが。行くかでは。
Mahalle yanıyor. Bunun kalesini basmışlar. Herif burada gel oturmuş böyle yayılmış sake içiyor. Bunları gizlice dinleyebiliyorsunuz.
一心様、天狗がまた現れぬか。
エマよ、源一郎がいずれ不思議の。
はい。芦名を守る己のすべてを。
ああ、じゃが、苦労の刃を振るその時まで。
あのお方がいます。
<laughs> 赤炉か、仏頂面だが、あやつは実に重。
Falan filan. Tamam. Şimdi Gidelim oraya. Bir tane daha mini boss'umuz var. Burada yine size tavsiyem agresif olmanız. Agresiflikten önce dinleniyorsunuz. Şöyle bir şey de var. Ninjutsu'da kuklacıyı şey yapın. Mutlaka kullanın. Burada da Ichimoji aslında olabilir. Daha sonrası için. Şimdi bir tane Gaijin şekeri kullanırım kanka. Şimdi burada mini boss'umuz var. Kırmızı şortlu ama burada bir tane de eleman var. Bunu kuklaya yapıştırıyorsunuz. Bırakın kapışsınlar. Tamam. Devam. Böyle kolay. Yine tesbih boncuğumuzu aldık. Mumumuzu aldık. Her şeyimiz tamam. Şimdi buradan oyunun sonunu getirecek bir tane boss'a gidebiliyoruz. Öncelikle burası çok önemli. Hatta çokomelli diyelim. Burada oturuyorsunuz kanka. Oyundan çıkıyorsunuz ve save'inizi alıyorsunuz. Bu mutlaka yapılması gereken bir şey. Eğer oyun bir tane oynanışta New Game Plus'a geçmeden bütün sonları görmek istiyorsanız. Fiziksel özelliğimizi de geliştirelim. Oh, sekizinci ibadet kolyesi süper.
Şimdi dediğim gibi burada save backup'ınızı almanız gerekiyor New Game Plus'ı geçmemek için. PlayStation'da bu şeyle oluyor. Hani U S B'ye de aktarabiliyorsunuz ya da cloud'a yükleyebiliyorsunuz. Sonra işte cloud'a yüklediğinizi tekrar cloud'dan geri işte yükleyebiliyorsunuz. Ya da bilgisayarda bunun save noktasını alıyorsunuz. Yani save klasörünü komple kopyalıyorsunuz başka bir yere. Ondan sonra değiştiriyorsunuz falan filan. Şimdi e, boss'a gitmeden önce ben bu save backup'larını falan alayım. Bu arada bölümü burada noktalamış olalım. İzleyen, abone olan, yorum atan herkese teşekkürler. Önümüzdeki bölüm şura sonunu göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.